İzler, tabii izler.
İyi bir avukat beraat aldırır. Harun Yakar mahkemeye çıkarmaz.
Kurtaracağım seni baba. Söz.
Taş, Kağıt, Makas yakında Kanal D'de.
Renkli yeni Renax lazım.
Özgürce rengarenk giyinmek isteyenlere sıvı ve toz Renax'ın polimer teknolojisiyle bakım, temizlik, onarım, koruma bir arada.
Renkli yeni Renax lazım.
14 Şubat'ta seni seviyorum de. So Chic'ten bir hediye seç. Önce kendine, sonra tüm sevdiklerine. Muah! Hep sev.
So Chic'sin. Hele bakın kim gelmiş. Hoş gelmiş.
Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri yeni bölümüyle yarın akşam Kanal D'de.
Karaca Air Pro Cook sinema keyfini sunar.